Hocam bir gelir misin yanıma ya? Bayağı ter attın sen ya. Güzel güzel. Var mı başka gelmek isteyen, konuşmak isteyen? Anam hepsi geliyor. Gel tamam. Başka var mı? Yok tamam. Çok güzeldi ya. Maşallah. Vallahi tebrik ediyoruz. <laughs> Beyefendi hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Adınız nedir?
Kaan.
Kaan Bey. Duyuyorum ya. Niye bağırıyorsun Kaan? Kaç yaşındasın?
4.
Ne diyorsun? Gerçekten mi?
Ay. 5.
He, gel biraz daha pazarlık yapsak seni burada yaşlandırırız. 5 yaşında mısın?
Evet.
Hadi hayırlı olsun. Bitti ha müzik, haberin olsun. Tamam gel. Bak hala hala poz veriyor. Ne?
Ablam gelmiş bakın.
Nerede, geldi mi abla? Nerede ablası? Hani nerede bir... Ha, ta orada bak, güzel gördüm gördüm. Adı ne ablanın?
Defne.
Defne, hoş geldin Defne. Anneyi babayı unutturmuşsun çocuğa be. Nasıl bir sevgi verdiysen artık. <laughs> Yanındakiler kimler acaba? Tanıyor musun onları?
Anne ve baba.
İyi hadi Allah mübarek etsin. Nasıl, aran iyi mi onlarla?
İyi.
Çok güzel. Ne yapıyorsun?
İyi.
Allah iyilik versin. Kaç yaşındasın?
6.
Tamam. Süper. Adın ne?
Poyraz.
Poyraz. <laughs> Tamam, çok güzel. Diyafram sağlam Poyraz. Şimdi çok yüklenme. Poyraz, sen buraya kiminle geldin?
Annemle, babamla, abimle.
Çok güzel hocam. Niye böyle gergin konuşuyorsunuz siz ya? Poyraz'ın ailesi nerede? Aa, bak orada. Abin senin harçlığını alıyor mu hiç?
Hayır.
Tehdit mi etti ne o ara? Bir ara çocuk tam evet'e gitti, oradan hayıra döndü. <laughs> Bakalım. Baban ne iş yapar?
Yatar.
Yatarak para kazanmanın yolunu mu bulmuş? O güzel iş ama ya. Yatarak para kazanmak vallahi süper. Peki annen çalışıyor mu, ev hanımı mı?
Evet.
Hangisi lan? Ev hanımı mı çalışıyor mu?
Çalışıyor.
Ne iş yapıyor?
Bulaşıkları yıkamak.
Evde hiyerarşi güzel kurulmuş. Baba yatıyor, anne çalışıyor. Abi ne iş yapıyor? O da yiyici tayfa herhalde.
Bilgisayar oynuyor.
Tamam belli, <laughs> tamam. O nereye gitti bu çocuk? Gitti, gitti mi? Ha lazımdı. Aa, dur dedim, emanete dedim yanlışlık olmasın. Poyraz, peki bir şey söyleyeceğim. Sizin evde bulaşıkları kim yıkıyor? Annem mi babam mı?
Annem.
Çamaşırları kim yıkıyor? Annem mi babam mı?
Annem.
Çamaşırları kim ütülüyor? Annem mi babam mı?
Annem.
Anne ne kadar çok çalışıyor ya. Peki kafayı kim ütülüyor? Anne mi babam mı?
Annem.
O kadar çalışırsa hakkı vardır yani. <laughs> Abinin adı neydi?
Kerem.
Kerem abi. Hangi takımı destekliyor?
Galatasaray.
Yapma be. Sen? Biz de Mourinho'yu aldık ama yani şimdi. O sene bu sene inşallah. <laughs> Bakalım. İnşallah, inşallah. O sene bu sene diye diye ömrümüz bitti be. Sen hangi takımlısın?
Galatasaray.
Fenerbahçe mi?
Galatasaray.
Fenerbahçe mi? <laughs> Tamam peki güzel.
Galatasaray.
Gel Poyraz'ım, çok iyiydin ya. Poyraz, çok teşekkür ediyorum sana. Poyraz, bir şarkı biliyor musun? Bize bir şarkı söyler misin? Bana dediler ki Poyraz'ın sesi iyiymiş, diyaframı da sağlammış. Bir şarkı söyle bize. Icardi. Aa, Icardi'nin şarkısı. Söyle bakayım.
Söylemeyeceğim. Canım istemiyor.
Çünkü tabii şimdi şey yani bir söylemek için değil mi? Sesin açılması lazım. Havva Hanım, sesin açılması lazım. Sesi açmamız lazım. <laughs> Dur, abisi var mı üzerinde para? Baban al, al oradan babası, babadan al parayı getir. Poyraz bize bak geliyor. Harçlık ya, yakıt geliyor oğlum, yakıt geliyor. Yani o para bak açamayacak kapıyı, o gelsin bakalım. Hazır abini de tanımış olalım ya. Söylersin değil mi artık?
Evet.
Tamam gel. Gel gel. Gel ver bakayım şunu. Tamam. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Dur nereye gidiyorsun? Bekle burada bekle. Nereye gidiyorsun? Hadi. Icardi ha. Aşkın olayım.
Söylemeyeceğim.
Yeterli gelmemişti. Abin söylesin o zaman dur. <laughs> Kaça gidiyorsun? 9'a geçtin. Yani kaç oluyor? 15. Ha 15 yaşındasın, lise 1'e geçtin. Değil mi? İyi, vallahi lise hayatı da keyiflidir yani. Çok güzeldir. Tadını çıkar. Neyse canım, önemli değil. Sonra şey yaparız. Peki teşekkür ediyorum efendim. Vallahi çok sağ olasın. Zahmet verdim. Oturabilirsin. Rica ederim. Para nerede? Kim aldı parayı? Sende değil mi? Bende de değil. Ha? Cebine attın değil mi? Ne çabuk attın ha. Çok hızlı şey yapmışsın. Ha, buradaymış. Ya da dur şöyle yapalım. Şimdi sen sürekli kostüm değiştiriyorsun ya, bu kaybolur. Çıkışta beni bul bulabilirsen, tamam mı? Tamam. <laughs> Şu beyefendi bir gelip parayı tekrar alır mısın? Gıcıklık değil mi? Yoruyorum onu. <laughs> Gel. Al güzel kardeşim. Artık ona emanet ediyorum. Al. Teşekkür ederim. 100 lirasını da kardeşine ayır ama. Hadi Poyraz, teşekkür ediyorum sana, gidebilirsin. Geç bakalım, Poyraz'ı uğurladık.